Engelsizsesler. Sevgili dostlar, bugün 10 Kasım biliyorsunuz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anarak programımıza başlamak istiyorum. Sevgili dostlar, aynı zamanda yaklaşan 4 Aralık 2022'de hukukta arabuluculuk sınavımız var. Biliyorsunuz Haziran'daydı ama ertelenmişti. Yüksek müsaadenizle konuğumuza merhaba demeden önce ekibi saymak istiyorum. Engelsiz Sesler'de teknik yapım Mahmut Dağıstan, yapım Ayşe Özyılmaz Giröz ve siz değerli dostlar için engelsiz sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi hürmetli selamlayarak yüksek müsaadenizle konuğumuza merhaba demek istiyorum. Bakırköy Arabuluculuk Merkezi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Arabulucu Avukat Ümit Mike. Ümit Bey, hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk Deniz Hanım.
Biliyorsunuz yaklaşan bir hukukta arabuluculuk sınavımız var. Öncelikle sınavla ilgili bizi bilgilendirerek başlayabilir misiniz?
Öncelikle Deniz Hanım, dinleyicilerimize saygılarımı sunuyorum. Önemli bir sınav arifesinde böyle bir güzel program yaptığınız için sizi ve yayın ekibini kutluyorum. Teşekkürlerimi bildiriyorum. Bugün malumunuz 10 Kasım olması sebebiyle de Gazi Mustafa Kemal'i minnetle ve rahmetle anıyorum. Yaklaşan sınavımız aslında 26 Haziran'da yapılması gereken sınavdı. Ertelenen bir sınavdır. 26 Haziran'da yapılması gereken sınav 4 Aralık 2022 tarihine ertelendi ve bu sınavı gerçekleştirecek olan da Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ÖSYM olacak. Sınav 4 Aralık 2022 tarih ve saat 15'te gerçekleşmiş olacak. Türkiye genelinde belirlenen 15 il merkezinde adaylar sınava girmiş olacaklar. Sınavda sorulacak sorular 60 çoktan seçmeli sorular şeklinde adayların karşısına çıkmış olacak. Sınav süresi 90 dakika olarak belirlenmiş durumda. Adayların testte vermiş oldukları cevaplardan doğru ve yanlışlar ayrı ayrı hesaplanmak kaydıyla doğru cevap sayısından yanlış cevap sayısının 1/4'ü çıkarılarak ham puan elde ediliyor. Yani 4 yanlış bir doğruyu götürüyor diyebiliriz.
Adayların testten aldıkları ham puan kullanılarak 100 tam puan üzerinden sınav puanları hesaplanmış olacak. Sınavda 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alan adaylar bu sınavda başarılı addedilecek.
O zaman şunu sormak istiyorum. Katılacak adaylar bu sınavda hangi alanlardan sorumlu tutulacaktır? Buyurun.
O da bugünden belli. Adaylar aslında hangi alanlarda kaç tane soru çıkacağını biliyor durumdalar. 60 sorunun hangi alanlardan geleceği şu an için belirlenmiş durumda. Buna göre sınav konuları ve yaklaşık soru sayısı bu şekilde belirtebiliyoruz. Çatışma teorisi başlığı altında, yani arabuluculuk nedir? Arabuluculuk sürecinin temel ilkeleri nelerdir? Arabulucu kimdir? Arabuluculuk aşamalarının gözden geçirilmesi gibi konu başlıkları altında 8 soru. Arabuluculuk aşamaları dediğimiz, yani hazırlık, başlangıç, inceleme, müzakere, sonuç, anlaşma, uygulama eğitimi gibi konu başlıklarında 14 soru. Arabulucu kanunu ve yönetmeliği de diğer kanunlarda kasıt tüketici kanunu, iş kanunu ve ticari kanun, ticaret hukuku. Bu gibi alanlarda ise 36 soru. En fazla soru bu alanda gelecek. Arabuluculukta etik kurallar başlığı altında da 2 soru. Toplamda 60 soru ve 90 dakikalık süre içerisinde adaylar cevaplamış olacak.
Peki o zaman şunu sormamız gerekirse, sınavda başarı gösteren bireyler, adaylar sınavdan sonra, başarıyla geçtikten sonra hemen arabuluculuk yapabilmekte midir?
Şöyle, sınavda başarılı olan adaylar Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nda tutulan arabuluculuk siciline kayıtlarının yapılmasıyla birlikte arabuluculuk yetkisini elde etmiş oluyor. Ancak bu arabulucular bu yetkiyi elde ettikten sonra sadece ihtiyarı arabuluculuğu hemen yapabilme yetkisine sahip. Dava şartı zorunlu arabuluculuk alanında görev yapabilmeleri için ayrıca uzmanlık eğitimi almaları gerekiyor. Uzmanlık eğitimi içerisinde ise 3 tane genel, 7 tane de özel eğitim programı söz konusu. Genel başlığı altında ticaret, iş ve tüketici, bunlardan mutlaka bir ya da birkaçını almaları gerekiyor. Bu durumda ancak dava şartı zorunlu arabuluculukta görev yapabiliyorlar. Ama sicile kayıtla birlikte ihtiyarı arabuluculuğu icra edebiliyorlar.
Bu arada sınav konumuz hukukta arabuluculuk olunca zaten herhangi bir üniversite veya yüksek öğretim kurumuna geçerken sınavda bile yanınızda bazı evrakları bulundurmak zorundayken hukukta arabuluculuk sınavına dair bu hukuk mezunu adaylar yanlarında neler bulundurması gerekiyor? Buyurun.
Bu konuda da sınavı organize edecek ve gerçekleştirecek olan ÖSYM açık ve net bir şekilde belirtmiş durumda. Adaylar sınava girerken internette edinecekleri sınava giriş belgelerinin renkli veya siyah beyaz çıktılarını yanlarında bulundurmaları zorunlu. Belge üzerinde adayın fotoğrafının bulunması gerekmekte. Adaylar bu belgenin yazılan dökümünü edinirken belge üzerinde fotoğraflarının mutlaka görünür olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Bunun yanında bir adayın sınava girebilmesi için sınav giriş belgesinden başka fotoğraflı nüfus cüzdanı veya fotoğraflı TC kimlik kartı veya geçerlik süresi dolmamış fotoğraflı pasaportunun aslı veya eğer kimlik kartını, nüfus cüzdanını değiştirmek için nüfus idaresine başvurmuş ise orada alacağı geçici kimlik belgesi. Bu geçici kimlik belgesinde de fotoğrafın olması gerekiyor. Burada önemli adaylara hatırlatmak istediğim husus, sürücü belgesi veya meslek kimlik kartıyla sınava kabul şartı yok. Yani sürücü belgesi ve meslek kimlik kartıyla aday sınava giremiyor.
Bu arada burada sınava giren diğer hukuk mezunu başka kişiler olacak. Burada engeli veya herhangi bir sağlık sorunu bulunan adaylar, onların ayrıca tutulacağı bir tabi tutulacağı bir ayrıcalık durumu var mıdır bu sınavlarda? Buyurun.
Şimdi engelli veyahut sağlık sorunu olan adaylar bu sınava girebilecekler. ÖSYM tarafından yapılan sınavlarda engelli veya sağlık sorunları olanların sınava nasıl başvuracakları, sınavın nasıl yapılacağına dair yerleşik bir uygulama kılavuzu var. Bu kılavuzda yazılı olan hususlar aynen bu sınavda da uygulanmış olacak. Bu durumda olan engelliler engelli salonlarında sınava alınabilecekler. Bu konuda engelli veya sağlık sorunu olanlar herhangi bir sıkıntı yaşamayacak.
Ümit Bey, hali hazırda vaktimiz varken aslında bizi biraz da hukukta arabuluculuk üzerine sizin gibi değerli bir avukatı bulmuşken bizi biraz bilgilendirebilir misiniz? Hukukta arabuluculuk nedir? Arabulucu kime denir? Az önce ben size hangi alanlardan sorumlu tutulacak diye sormuştum. Oradaki başlıkları bize biraz kısa kısa anlatabilir misiniz? Vaktimiz varken.
2012 yılında 6325 sayılı yasa çıktıktan sonra ilk sicilimiz 2013 yılında oluşturuldu. Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı bünyesi içerisinde. 2018 yılına kadar ihtiyari arabuluculuk şeklinde devam eden süreç 2018 yılında iş hukukunda zorunlu dava şartı hüviyetine bürünmüş oldu. Daha sonra ticaret hukukunda ve en son olarak da tüketici hukukunda bazı davaların dava şartı zorunlu arabulucuya tabi olduğunu görmekteyiz. Aslında arabuluculuk yasalarımızda düzenlenen bazı uyuşmazlıklarda dostane çözüm yöntemlerinin geliştirilmesi kapsamında Türk hukuk sistemine girmiş durumda. Arabulucu tarafları bir araya getiren, iletişim kanallarını açan, karşılıklı olarak birbirlerini anlamalarına yardımcı olan ve bunun neticesinde gizlilik çerçevesinde dostane bir çözüm yöntemini, yolunu arayan kişidir. Dolayısıyla adaylarımız bu minvalde 8 soruyla karşılaşmış olacak. Tabii arabuluculuğun başlangıç aşamasından sonlanma aşamasına geçen bir evresi söz konusu. Şu anki mevzuatımıza göre tüketici ve iş hukukundan kaynaklı arabuluculuk süresi 4 hafta, 3 hafta zorunlu, 1 hafta mazeret zorunluluk halinde olmak üzere 4 haftada sonuçlanıyor. Ticaret hukukundan kaynaklı bir uyuşmazlığımız varsa 6 hafta artı 2 hafta şeklinde, yani toplamda 8 hafta. Dolayısıyla öncelikli olarak tarafları aramak, hem başvurucu tarafı hem de karşı tarafı aramak, uyuşmazlıkla ilgili gerekli incelemeyi yapmak, müzakerelere başlamak. Bu müzakere birden fazla da olabilir. Süre içerisinde birden fazla müzakere yapılabilir. Sonuçta anlaşma ya da anlaşmama şeklinde sonuçlanacak bir süreci arabulucu tamamlamış oluyor. Tüm bu süreçlerle ilgili sorulacak olan soru 14 soru. Arabulucu kanunu ve yönetmeliği çok önemli. Adaylar özellikle kanunu ve yönetmeliği bilsinler. Çünkü 36 soru bu alanda geliyor. Diğer kanunlarda, yani 6325 sayılı yasa ve bağlı yönetmeliğin dışında arabuluculuğun girmiş olduğu düzenlenmiş arabuluculuğu düzenleyen ticaret kanunumuzun 5A maddesi var. Tüketici kanunumuzun 73A maddesi var. Ve iş uyuşmazlığından kaynaklanan uyuşmazlıklarda dava şartı zorunlu arabuluculuk söz konusu. Dolayısıyla bu mevzuata hakim olmak 36 soruyu doğru yapabilme adına önemli. Tabii her meslekte olduğu gibi arabuluculuğun da etik kuralları söz konusu. Bu etik kurallarımız da daire başkanlığı sitesinde rahat bir şekilde temin edilebilir. Bu alanda da iki soruyla adaylar karşılaşmış olacak.
Peki bu arada hangi davalar arabuluculuk kapsamına girebilir? Özellikle bununla ilgili elinize gelmiş gerçekten ciddi bir örnek olabilecek nitelikte dava ile ilgili bizi biraz bilgilendirebilir misiniz dinleyen dostlar için? Buyurun.
Şimdi kanunumuz açık ve net bir şekilde hangi uyuşmazlıkların arabuluculuğa tabi olduğunu tanımlamış durumda. Tarafların üzerinde serbestçe tasarrufta bulunabileceği her türlü uyuşmazlık arabuluculuğa tabi. Yabancılık unsuru taşımış olsa dahi arabuluculuğa tabi olduğunu görüyoruz. Bu kapsamda kira ilişkisi, iş hukukundan kaynaklı, tüketici hukukundan kaynaklı, alacak ihtilafından kaynaklı tüm uyuşmazlıkların arabuluculuğa tabi olduğunu görüyoruz. Uygulama sahasında daha ziyade iş hukukundan kaynaklı arabuluculuk başvuru sayısının fazla olduğunu görmekteyiz. Çünkü geniş bir çalışan kesim söz konusu, işçi ile işveren arasında çıkan her türlü ihtilaf, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, fazla mesai alacağı gibi hususlar arabuluculuğa tabi olduğu için büyük oranda bu alan arabuluculuğun etki sahasında diyebiliriz. Onun dışında buyurun.
Ümit Bey, bu arada sözünüzü balla kesiyorum ama süremiz yavaş yavaş daralırken aslında sınavla ilgili dinleyen dostlara neler söylemek istersiniz? Siz cümlenizi tamamlayın, sonrasında sizin söylemek istediklerinizi almak istiyoruz. Buyurun.
Son dönemlerde de kiracı kiraya veren ilişkisinden kaynaklı uyuşmazlıkların arttığını görmekteyiz. Yakın bir zamanda bu konunun arabuluculuk kapsamına alınacağını düşünmekteyiz. Sınavla ilgili olarak adaylara söyleyebileceğim, müstakbel meslektaşlarıma söyleyebileceğim 4 Aralık sınavı her ne kadar 70 baraj puanıyla kazanacak olsalar da zorlu geçeceği belli. Çünkü başvuru sayısı çok çok fazla. İyi bir hazırlık dönemi geçirmelerini önemli öneriyorum. Tüm adaylara başarılar diliyorum.
Bu arada Ümit Bey, hazır sizi bulmuşken aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi benim için hukuktan yeni mezun bir genç olarak düşünürsek, hukuktan yeni mezun oldum ama aynı zamanda arabuluculuk sınavı da yaklaşmakta. Bununla ilgili yeni mezun halimle sınava girebilir miyim yoksa belli bir hukukçuluk, bir avukatlık geçmişim mi bulunması gerekir? Buyurun.
Arabulucu olabilmek için kanunda sayılan şartları yerine getirmek gerekiyor. Bunlardan en başta gelen elbette hukukçu olmak, hukuk mezunu olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve mesleki kıdemin 5 yıl olması şartı gerekiyor. Ayrıca Bazı hakları kullanmaktan yasaklanacak türden bir ceza almamış olma gibi şartlarımız var. Hukukta geçen süre meslektaşlar açısından stajda geçen sürede dahil edilebiliyor. Sınav tarihine kadar bu 5 yılı doldurmuş olan meslektaşlar, hukuk mezunları bu sınava rahatlıkla girebiliyorlar. Kazandıktan sonra sicile kayıtla birlikte arabuluculuk yetkisine sahip olmuş oluyor.
Bu arada Ümit Bey, bu sınav noterleri de kapsamakta mıdır?
Hukukçu olan, yani hukuk eğitimi almış olan herkes girebiliyor. Geniş bir çerçevede düşünmek lazım. Yargı mensubu diğer meslektaşlar da, hukukçu olan meslektaşlar da girebiliyorlar. Hakimler, savcılar, üniversite öğretim görevlileri veya milletvekilleri veya başka bir mesleği icra eden, yani kamuda çalışan, memur olan kişi de girebiliyor. Buradaki temel kriter hukukçu olmak. Fakat bazı meslek grupları, örneğin hakimler, savcılar aynı zamanda arabuluculuk yapamayacakları için sadece yetkiyi almış oluyorlar. Emeklilik halinde bu yetkiyi kullanabiliyorlar.
Yani şöyle, emekli hakim oldum, artık yaşım geldi, emekli oldum hakimlikten. İstersen ben de bu sınava girebilir miyim?
Bugünden de girilebiliyor. Arabuluculuk yetkisi almak mümkün. Fakat mesleği icra edebilmek için emekli olmak gerekiyor.
Emekli olduğundan itibaren bir hakim de arabuluculuk yapabilir.
Arabuluculuk yapabilir. Evet, aynen.
Peki bu arada az önce siz bazı haklardan yararlanamayacak derecede suçların işlenmesinden bahsettiniz. Bizi onunla ilgili biraz bilgilendirebilir misiniz? Hazır sizi bulmuşken böyle bütün merak edilebilecek soruları yöneltmek istiyorum.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Kasten işlenmiş olan suçlar kapsamında kesinleşmiş bir mahkumiyet cezası almamak gerekiyor. Alınmış olan cezanın bir yılın altında olmaması gerekiyor.
Ümit Bey, bu arada hali hazırda sizi bulabilmişken özellikle arabuluculuk merkezi olarak mutlaka bilginiz vardır. Bu arabuluculuk kanunu üzerine değişiklik yapılacağı şeklinde duyumlar söz konusu. Bununla ilgili siz neler söylemek istersiniz? Buyurun.
2012 tarihini taşıyan 6325 sayılı yasa gelişen hukuk sistemimiz içerisinde arabuluculuğun da yaygınlaşmasıyla birlikte yetersiz hale geldi. Dolayısıyla yeni bir yasa arayışı uzun zamandır kendini şiddetli bir şekilde dayatmakta. Buna yönelik olarak da bakanlığımız çok ciddi çalışmalar yaptı. Buna ilişkin olarak komisyonlar kurdu. Komisyon çalışmalarını tamamladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu yasanın sunulmasını bekliyoruz.
Yeni yasanın getireceği birçok yenilikler var. Bunlar arabuluculuk çerçevesi içerisinde çokça konuşulduğu için biliyorum. Örneğin kurumsallık adına arabuluculuk merkezlerinin artık bu süreçte etkin ve aktif olacağını öngörüyoruz. O şekilde bir düzenlemenin geleceğini varsayıyoruz. Artık işte bizim gibi merkezler, arabuluculuk merkezleri bu işin lokomotifi görevini üstlenecekler. Akreditasyon sürecinden sonra artık başvurular adliyede bulunan arabuluculuk bürolarının yanında arabuluculuk merkezlerine de yapılabilecek. Arabulucular için de bir konfor alanı yaratmış oluyor bu merkezler. Arabuluculuk merkezlerinin altyapısında tüm arabulucular yararlanabilecekler. Onun teknolojik altyapısını kullanabilecekler. Toplantılarını arabuluculuk merkezlerinde yapabilecek konuma gelecekler. Sürece vatandaşın biraz daha saygı duymasını sağlayacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sevgili dostlar, biz bugün Bakırköy Arabuluculuk Merkezi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Arabulucu Avukat Ümit Mike ile yaklaşan hukukta arabuluculuk sınavı üzerine söyleştik. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız farkındalığınız değil, farkındalık gerektiren konuları sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşçakalın. Engelsizsesler.